on yedi Nisan iki bin yirmi iki Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Kalbimiz teslim olmayacak. bin dokuz yüz seksen dört romanını çoğunuz okumuşsunuzdur. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yazılmış George Orwell'a ait bu kitapta, modern dünyanın maruz kalacağı çöküntüler, baskıcı ve düşünce polisinin hakim olduğu kapalı toplumların totaliter basınçlar eşliğinde yaşayacağı sansür sarmalları eşliğinde anlatılır. Tam bir distopyadır. Kütüphanenizde bulunsun. İnsanların birbiriyle dost oluşu, birbirine güvenmesi, arkadaşlık, yoldaşlık etmek, akrabalık, komşuluk, özgür düşünce, hayal kurma, seyahat, kılık kıyafet serbestisi, bilimsel araştırma, dini inanç, mahremiyet, moral değerler, sanat. Hemen hepsi yasak veya yasağa yakın kısıtlıdır. Big Brother adında tek parti rejiminin eleştiriye kapalı esrarengiz lideri her şeye hakimdir. Tarih sürekli yeniden yazıldığından insanların geçmişiyle ilgili tüm bilgiler yok olmuştur. Köksüzlük, mazisizlik, tek tiplilik, sıradanlık, zevksizlik, karamsarlık, içe kapanış bu sistemin önerdiği ruh halidir. Sistemin erittiği, öğüttüğü insanların hüzünlü hikayesidir bin dokuz yüz seksen dört. Kitabı okuduğunuzda özgürlüğün, düşünebilmenin, hata yapabilme şansının, iradenin, seçme imkanının, çok sesliliğin, dostluğun, aşkın, inancın, insan varlığının, çevreyi hissedebilmenin ne kadar değerli olduğuna ikna eder sizi. Özünde insan olan bir kitaptır. İnsanı kaybetmemek için yazılmıştır sanki. George Orwell hakkında yapılmış bir belgeselde, onun daha önce gazete ve dergilerde verdiği röportajlardan yola çıkarak canlandırılmış bir mülakata rastladım geçen gün. Gazeteci soruyor, bir keresinde tatsız gerçeklerle yüzleşme yeteneğine sahip olduğunuzu söylemiştiniz. Geleceğin isabetli bir portresini çizerek bin dokuz yüz seksen dört adlı romanınızda bu yeteneğinizi sergilediğinizi söyleyebilir miyiz? Orwell'ın verdiği cevap, her kitabın nihayetinde parodi olduğunu düşünürsek, gerçeğin ve hayatın kimince abartılı, kimince alaycı olarak kitaplarda anlatıldığını varsayarsak, bin dokuz yüz seksen dörtteki gibi bir şey sahiden gerçekleşebilir. Dünya şimdilerde bu yöne doğru gidiyor. Dünyamızda korku, öfke, zafer ve bayağılaşma dışında bir duygu kalmayacak. Cinsel içgüdünün kökü kuruyacak. Partiye sadakat dışında hiçbir sadakat söz konusu olmayacak. Ancak güç zehirlenmesi her yanı saracak. Zafer heyecanı, çaresiz bir düşmanı ayaklar altına alma hissi daima ve her an var olacak. Geleceğin tasvirini arıyorsanız bir insanın yüzünü çiğneyen bir postalı düşleyin daima. Bu tehlikeli kabus halinden çıkartılacak ahlak dersi gayet basit. Bunun olmasına izin vermeyin. Bu size bağlı. Orwell'la ilgili belgeseli seyrederken ressam Fehim İbrahim Hakkıoğlu'nun Ukrayna-Rusya Savaşı'nı konu alan eseri dikkatimi çekti.
Üstad kızıl bir arka planda kan çanağına dönmüş, yanmış, yıkılmış bir şehrin ön kısmında ağladıkları her hallerinden okunan çaresiz insanlar çizmiş. Kefene sarılmış bir ölünün etrafındaki insanların yüzleri yok. O kadar çok birbirlerine benzetmiş ki uğradıkları vahşet şoku onları seyrederken ben de onlardan biriymişim gibi geldi. Eseri çok sarsıcı, çok gerçekçi buldum. Üstad Fehim Bey eserlerini binbir sabırla toplayıp ayırdığı taşlarla tamamlıyor. Eserin ruhuna o kadar uygun hale gelmiş ki taş burada, şayet o en alttaki taş profil olmasa dünyayla hiçbir bağlantılarının kalmayacağı o ahali o kadar yalnız, o kadar hüzünlü ve Allah'tan o taşların üzerindeler diyorsunuz. Resim bir daire içine alınmış, sanki bir fotoğraf makinesinin objektifiyle bakıyorsunuz veya neden olmasın, bir silahın hedef aldığı o dairevi alan içine bakan bir göz olmaya davet ediyor bizi. Eseri zafer hırsı, göz doymazlık ve insana yönelik varoluşsal saygının tümden yitirilişine bir tepki olarak seyrettim. Ve bu seyir gözlerimizin önünde olup biten tüm bu işgaller, haksız zulümler ve tepkisizliğimiz bizim yüzlerimizi de alıp götürüyor. Resme bakarken gözümden yaş geldi. İsrail, hamursuz bayramını bahane ederek yine Mescid-i Aksa'ya ve namaz kılmaya gelen Müslümanlara saldırdı. Vahşetini her geçen gün pervasızca sergiliyor. Herhangi bir utanması, mahcubiyeti, sınırı olmayan bir işgal bu ve dünyanın kör sessizliğine toslayan, çarpan mazlumların ahları arş-ı alaya değiyor şu Ramazan günlerinde. Sanatın gücü evet hiçbirisini düzeltmeye yetmiyor ama bu yolun yol olmadığını, insanı insansız bir geleceğe itelediğini söylemeye devam etmekten başka bir şansımız da yok. Orwell'ın dediği gibi zulüm kendisi geri çekilmeyecek. Ona o izni vermemek zorundayız. Herkes elinden geleni yapacak. Fehim Bey resim çizecek, yazarlar yazı yazacak, çocuklar taş toplayacak. Anneler çocuklarının saçlarını tararken onlara dedelerini, ninelerini anlatacak. Kalbimiz teslim olmayacak.